Gününüz güzel, gönlünüz hoş olsun diyeceğim ben yine size. Buna ihtiyacımız var. Sigarayı bıraktığımız zaman kendinizi motivasyonsuz hissetmenizi istemiyorum. O yüzden burada benim bu videolarımla enerjiyle dolmanızı da isteyeceğim sizden. Şimdi en son sigara videomda size ben ne dedim? Sizin kendinizi motive, kendinizi yüceltmenizi istiyorum, motive etmenizi istiyorum dedim. Ve bunu yapabilmeniz için size ben bu videomda bazı tiyolar vereceğim ve yardımcı olacağım. Evet, ben size diyeceğim ki kendi doğanızı keşfedin. Kendi potansiyelinizi keşfedin. Ünlü düşünür Platon ne demiş? En büyük keşif kendini fethetmektir demiş. İşte ben size kendinizi fethetmeyi teklif ediyorum. Eğer siz sigarayı bıraktığınızda kendinizi o kadar güçlü, o kadar güvende hissedeceksiniz ki, çünkü hiç kimsenin başaramadığı şeyi başardığınızı göreceksiniz. Aslında bunun o kadar kolay olduğunu göreceksiniz ki sigarayı bıraktığınızda neden onların bunu başaramadığını düşüneceksiniz ve siz 1-0 emin olun önde olacaksınız. Keşke, keşke nedir? Keşkeleriniz oldu mu sizin? İşte geçmiş zamanda yapmadığınız, denemediğiniz şeyleriniz hep keşkelerinizdir. Deneyeceğiz. Biz eğer daha evvel bunu denediysek tekrar deneyeceğiz. Bakın çocuklar dener, düşer, kalkar ve kendilerini keşfederler. Sonunda yürümeyi öğrenirler. İşte biz de tıpkı çocuklar gibi öğreneceğiz. Biz yetişkinler yetişkin oldukça egolanırız. O kalın egomuz artık bizi öyle bir sarar ki denemekten vazgeçeriz. Başarısız olacağımızdan korkarız. Çevremize bir hesap verme güdüsü içerisine gireriz ve biz o işi başarmayız. Ben size hep videolarımda ne dedim? Aslında herkes sigara bırakmak istiyor ama denemekten korkuyorlar. Başarısız olmaktan korkuyorlar. Halbuki başarısız olmak nedir ki? Başarısız olmak sizin o başarısız olduğunuz anda keşfetmediğiniz, farkında olmadığınız şeyleri bir sonrakinde keşfetmektir. Eğer bunu yapabilirseniz siz o başarısızlıkların sonunda başarılı olursunuz. Peki neden biz başarısız olduk da neden şimdi başarılı olacağız diye sorarsanız bana, size diyeceğim ki dedim ki bir önceki videolarımda, çünkü size hiç kimse neyin doğru neyin yanlış olduğunu anlatmadı. Size hep sigaranın zararlarından bahsettiler. Size bir sigara bırakma ilacı verip Sigaradan kurtulacağınızı söylediler. Aslında size kimse doğruyu söylemedi. Kimse size bunun bir madde bağımlılığı olduğunu ve madde bağımlılığından kurtulmanın tek yolu o bağlantıyı kesmek olduğunu söylemedi. Çünkü bizde bağımlılık yapan bir dopamin hormonu vardı ve biz o zevk aldığımızı zannettiğimiz eylemi yaptıkça dopamin hormonunu yükseltiyorduk ve zevk almaya devam ediyorduk. Ve artık o reseptörler, o dopamin hormonu o kadar duyarsızlaştı ki, o kadar tolerans gelişti ki hep arkasından daha daha dedi ve hep arkasını getirdiniz. İşte bunun arkasını getirmemek için o dopamin hormonunun salgılanmasını, sürekli salgılanmasını ve o reseptörlerinin duyarsızlaşmasının önüne geçmemiz gerekiyordu. İşte artık biz bunu biliyoruz. Bu anlattığım şeyler çok karışık gelebilir size. Ne anlatıyor bu bize diyebilirsiniz. Halbuki tek bilmeniz gereken şey o bir tane sigarayı içmemek, arkasını getirmemekten geçiyor. Çünkü ne dedim, ısrarla diyorum, bu bir madde bağımlılığı. O madde bağımlılığını kesmek lazım, arkasını getirmemek lazım. Anlık farklı işler yaparak biz aslında o sigara isteği içerisine girdiğimiz o anı geçiştirebiliriz. Bunu yapabiliriz ama kendimizi yüceltiyoruz, motive ediyoruz, rutinden çıkıyoruz. Farklı yazılımlar içerisine, farklı bir hayat akışı içerisine giriyoruz. Hayat akışı içerisine girdiğimizde yaşam enerjisiyle dolacağız. Zaman kavramını yitireceğiz ve her şeyi, bırakın sigarayı bırakmayı, her şeyi başarabildiğinizi göreceksiniz. Bunu yapabilirsiniz. Videolarımı takipte kalın. Sigara videolarım birbirleriyle bağlantılıdır. O yüzden eski videolarımı da izleyin. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.